Hoş geldiniz. Merak ettik efendim.
Eh, geldik işte. Neyse, misafirim geldi mi?
Geldi efendim. yüz on numaralı odada.
Yüz onda mı? Arkadaşım.
Alo? Orhan Bey? Burada geldi efendim.
Hey Memişam! Aa, neredesin be arkadaşım? Bütün gün seni bekledim burada.
Ah, vay bücür.
Ah.
Buradasın ha.
<laughs>
Geleceğini bilseydim bandoyla, mızıkayla, zurnayla karşılardım.
Anamın, küçük Memiş'in, Zaliha ninenin ve de muhtarın selamlarını getirdim sana.
Aleyküm selam. Gönderen de, getiren de sağ olsun.
Sahi, neredeydin bütün gün? Hesap ver bakalım.
Anlaşıldı bücür. Ee, güzel bir kız arkadaşım var. Onunla e, dertleştik biraz.
Ah, dertleşmiş. Şuna oynaştık desene. Bana bak, yoksa mercimeği fırına mı verdin onunla?
Galiba öyle bücür. Ama görünce eminim sen de beğeneceksin. Ee, kendisi gazeteci, ismi de nedir biliyor musun? Gül.
Ha, anlaşıldı. Hani şu gazetede yanında resmi çıkan kız değil mi?
Tamam, çaktım be arkadaşım.
Ee, aslan arkadaşım! <laughs>
İyi ki geldin Bücür. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Buraların altını üstüne getireceğiz seninle.
Oo Memiş Bey, bizi merakta bıraktınız.
Siz de mi?
Ya.
Çok teşekkür ederim Orhan Bey. İnsanlar tanıdığımdan da daha iyilermiş. İşte mirası da onun için dağıtıyorum ben.
Ah. Ama lütfen iyi düşünün, son pişmanlık fayda vermez sonra. Ya.
Arkadaşım hayatında pişman olacak hiçbir iş yapmaz. Dağıtacağız işte.
Ah, e, ama...
Emir büyük yerden. Gidelim Bücür. Müsaadenizle.
Mahvolduk Orhan. Adam bütün serveti dağıttıysa maliye hemen defterlere el koyar. Bütün falsomuz da meydana çıkar.
Bu adam gerçekten deli. Milyarlarca lirayı gözünü kırpmadan dağıtıyor.
Evet.
İnanılır şey değil, doğru. Deli bu adam.
İnanılmaz şeyleri ancak deliler yapar.
Patron, istersen öldürelim.
Hayır, bırak dağıtmaya teşebbüs etsin. Akrabası Aynur tarafından delidir diye dava açtırırız. Vasi olarak Aynur'u tayin ettiririz. Biz de böylece istediğimiz gibi paraları kullanırız ha, ne dersiniz?
Sen bir dahisin patron.
Yaşa patron.
Haydi duyduk duymadık demeyin, gelen şişman gelmeyen pişman. Memiş ağamın hayratı yaman, yetişin geç kalmayın aman.
Arkadaşlarım, şehir kenarlarında büyük bir site olacak şekilde arazi alınmış bulunmaktadır. Bunu aramızda üleşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Şimdi herkesi sırayla kaydedeceğiz.
Ay ay ay! Cevdet baba hoş geldin, öpeyim. Oh, sen de hoş geldin muhtar emmi, buyur buyur.
Berhudar olun, berhudar ol.
İlk payı köyümüzün gariban babası Cevdet Komite veriyorum. Hayırlı olsun Cevdet Baba.
Durdurun, durdurun muameleyi! Hakkınızda davacı var. Mirası kullanamayacak durumda akıl hastası olduğunuzdan müvekkilim adına işlemin durdurularak müşahede altına alınmanızı istiyorum. İşte mahkeme kararı. Burada.
Ben mi? Ben mi deliyim?
Bu kadar toprağı hiç tanımadığı kişilere dağıtan kimse deliden başka bir şey olamaz.
Buyurun Memiş Bey, gidelim.
Size ne canım, malını istediği gibi kullanır.
Hayır, hayır, bırakın onu! Dünyanın en iyi insanıdır o!
Hadi gidiyoruz. Hadi.